Trabzon Tunalar Alfa Romeo yetkili servisten herkese merhaba. Ben servis danışmanı Zeynep. Bugün Alfa Romeo aracınızın uzatılmış garanti hizmeti ile ilgili sizleri bilgilendireceğim. Aracınızın yasal süresi 2 yıl 60.000 kilometredir. Bu süre zarfı içerisinde aracın bakımları düzenli ise yasal garantiniz 3 yıl 100.000 kilometreye uzamaktadır. Araç garantiniz olası arıza ve sorunlarla ilgili sizlere güvence sunarken garanti süresi sahip olacağınız avantajları belirli bir zaman dilimiyle sınırlar. Bu noktada çok daha uzun bir garanti süresiyle birlikte endişelerinizi hafifletiyoruz. Uzatılmış garanti hizmetimiz sayesinde kullanmakta olduğunuz veya yeni satın aldığınız aracın garantisini cazip fiyatlarla uzatıyor ve aracınızı daha uzun süre güvence altında tutmanızı sağlıyoruz. Yol yardım hizmetleri ve yetkili servislerde sunacağımız profesyonel destekle birlikte olası risklere karşı aracımın garantisi bitti mi kaygısını taşımadan kendinizi güvencede hissedebilirsiniz. Uzatılmış garanti imkanlarımızı güzel bir kampanya ile taçlandırma zamanı. Haziran ayı sonuna kadar servisimizde yapacağınız KDV dahil 25.000 TL ve üzeri işlemlerinizde bir yıllık uzatılmış garanti hediyemizdir. Daha detaylı bilgi ve iletişim için sizleri Tunalar Alfa Romeo yetkili servislerimize bekliyoruz. Tunalar Alfa Romeo olarak güvenli sürüşler dileriz. Hoşça kalın.